Camiye gittim ama Allah bilir niye. Ne namaz kılmaya, ne dua etmeye. Eskiden bir kilim aşırmıştım camiden. O eskidi gittim yenisini yürütmeye. Kimi dinde imanda buldu yolu, kimi akıl bilim yolunu tuttu. Derken ses geldi karanlıklardan. Gafiller, doğru yol ne odur ne de bu. Her gece aklım dalar gider engine. Ağlarım, inciler dolar eteğime. Sevdalıyım, şarap dayanmıyor bana. Kafam baş aşağı çevrik bir tas mı ne? Dünya ne verdi bana? Hep dert, hep dert. Güzel canın da bir gün elbet. Toprağında yeşillikler bitmeden uzan yeşilliğe, gününü gün et. Şarap sen benim günüm güneşimsin. Öyle bir dolsun ki seninle içim. Bir bildik görünce beni sokakta, ne o şarap nereye böyle desin. Ben ne camiye yararım ne hayvana. Bir başka hamur benimki, başka maya. Yoksul gavur, çirkin orospu gibiyim. Ne din umrumda, ne cennet, ne dünya. Bir kuş gördüm yüce Tuz kalesinde. Keykavus'un kafatası pençesinde. Sorup duruyor kafaya, hani, nerede? Adamların davun dümleyin nerede?